Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawlhalla oynuyoruz ve arkadaşlar bugün Brawlhalla'da aşırı acayip bir şey yapacağız arkadaşlar. Lafı uzatmadan hemen ne olduğunu göstereyim size. Arkadaşlar bugün Brawlhalla'da random karakter challenge yapacağız arkadaşlar. Bu, bu yapacağım challenge'da hangisi gelirse çok mutlu olurum derseniz arkadaşlar bu ve bu gelirse aşırı mutlu olurum. Bu gelirse fazla mutlu olmam. Bunu fazla sevmiyorum. Mesela bak şu üçü. Bak böyle bir karakteri oynamadım. Bunu oynamadım. Böyle bir karakter var mı bilmiyorum. E şu ikisi gelsin, başka hiçbir şey istemiyorum arkadaşlar. Lafı uzatmadan şimdi videoya geçelim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bu arada arkadaşlar oyun oynamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Al. Oynamadım dediğim karakter geldi. Hemen şuradan bir ses kısalım. Ses kısılsın. Çok iyi. Şimdi Nix adam beni yok edecek. Hadi bismillah. Ha ha ha. Fıça, fıça, fıça. Alamadım. İkimiz de kos. Tam bu ana vuramaz ya. Ay. Oo balta. Ha, sen mi daha iyi ben mi? Ha? Ta. Oo bu adam challenger falan mı? Güzel bu. Tak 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 tak. Ne oldu lan mal? Ha? Tak. Pu. Hop hop. Ne? Arkadaşlar ben oo bak. Ta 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 ta. Hoca. Fıça. Fut. Tamam ben bunu rahat alırım bunu. Ba ta. Şuna tak. Bu ne orb? Oo bu güzel güzel bu. Fıça. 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 Sihirbaz anne. Onun pardon. Tak. Ta ta. Sen kimsin oğlum? Oh hak. Ta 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 ta. Ee, ben bunu var ya arkadaşlar. Tokat manyağı derim böyle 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 oynarım bunu. Elim parmağımla çeviririm bunu. Ay. Ben bir şey demedim ki. Ya erken konuşmamak lazım işte. O sen şerefsiz. Hop hop. Tövbe estağfurullah ya Rabbi alem. Tak. Ta ta ta. Ta ta ta. Ta ta ta. Kaç kaç kaç. Ta ta ta. Kaç kaç kaç. Ha yine onu yapacağım zannettin değil mi? Tak tak. Tak tak.
Hop. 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 Ben seni var ya rahat al. Oo, onu yapacağım zannettin değil mi lan? Ne oldu? Onu çağırsan ne işine yarar kardeş? <clears throat> Pardon arkadaşlar. Osurmadım ama merak etmeyin. Hop. Kolay ya bu, bunu. Alamayan ay. Alamayan kendine oyuncu demesin yani bu adamı. Ama ben bu karakteri hiç sevmiyorum ki ya. Boy, bojum gibi karakter ama. Tak tak. Ça. Ça. Şeref. Ah kalbim. Ya hak. Ya bu adam ama çok oynak ya. Hep oynuyor ya. Ta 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 ta. Dojladım. Galiba kaybettim arkadaşlar. Buna kaybeden de adam gibi adamdır ha. Yani. Kana kaybedemem, hayır. Olmaz. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. <laughs> Arkadaşlar ilk ranked maçımızı kazandık. Şaka yapıyordum en baştan beri, ben Nix'tim. Kolaydı yani. G G'mizi de verelim. Görüyorsunuz değil mi? Demirim yani, o kadar iyiyim. Bak demir diyorum. Gümüş her. Neyse. Sen gelme bir daha. Şimdi ikinci maçımızı oynayalım arkadaşlar. İnşallah bu sefer güzel bir karakter gelir. Allah'ım lütfen güzel bir karakter gelsin. Allah'ım lütfen güzel bir karakter gelsin. Allah'ım lütfen güzel bir... Hangisiyim ben? Oğlum bilmediğim karakterleri niye getiriyorsun bana ya? Oo güzelmiş, tamam sevdim. Ya fiyat. Şimdi fiyatı bir tokatlayayım da. Magyar. Abi ne kadar güzel bir isimmiş. Gel hadi ha, hadi. üç, iki, bir, go brawl. Oo, hak. Puh. Bu karakter kötüymüş ki ya. Çok yavaş vuruyor. Tak tak. Tak tak. Tak tak. Tak tak. Tak tak. O kolaydı. Şimdi buna bakalım. Lan oğlum düz vuruş ha. Bu hota. Şu ça ta ha. İyi bu, bu ben bu karakteri sevdim. Benim main karakterim bu arkadaşlar. Nasıl, çok iyi değil mi? Hop. Kaç kaç kaç. Al. Al. Tak. Bu çok güzelmiş lan karakter. Ya da adam çok kötü. Bence ben çok iyiyim. Seçeneklerde yok tamam olsun. Tak.
Tak. Oğlum bu adam bana avans mı verdi yoksa? Tak. Ha, ne oldu, avansına başlatma lan. Puh. Tak tak. Kolay bu adam. Bunu alamayan kendi oyuncuyum demez. Ya hak. Salak mısın yavrum sen? Ha çocuğum mal mısın? Üf, harekete bak. Ben neyim böyle be? Ben neyim böyle be? Buradan da kaçtık. Oradan bir çaktık. Oradan tuttuk, fırlattık. Buradan bir kodum mu buna? Vurmadı lan. Tak tak. Tak tak. Sen ne vuruyorsun lan? Oğlum sen kimsin lan? Şike yapıyor bana. Başka. Al yine sarıcı bıraktım canını. Seni var ya böyle tok tok tokatlayacağım seni. Şuraya bir geleyim. Seni bir yumruklayayım. Bir iki tokat çakayım sana ağzının orta yerine. O ruhumu bıraktım sana. Güzelim. Ben bu silahı hiç sevmedim ya. Şimdi gel. Kaç kaç. Oğlum nasıl vurmuyor ya? Heh. Tak tak tak. Kolaydı. Aşırı kolaydı yani ben. Hayatımda bu kadar kolay bir e, oyuncu görmedim. Çok kolaydı. Çok kaslıyım. Şimdi geçelim bunlar. Bunlar zaten tamamdır, çok iyi. Bu karakteri sevdim. Bu karakter gelebilir. Bu karakter tekrar gelsin. Şimdi arkadaşlar son maç. Bunu hiç kaybetmemem lazım. Direkt. Hadi güzel bir karakter ver bana. Bana güzel bir karakter ver. Hangisiyim ben? Aa, Orion. Adı bu böyle miydi hatırlamıyorum. Evet, Orion'muş. Diana. Diana da güzeldir. Çok güçlü karakter. Kısa da saçı var. Çok iyi. Ben bu haritayı sevmiyorum ama nasıl olacak şimdi? Hı? Söyle bana. Hop kolaydı. Ta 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 ta. Çok iyi karakter ya. Aşırı iyi karakter bu. Acı çektirme karakteri ya. Oh çok seviyorum ben bunu. Ta ta ta. Ta ta ta. Bu adam Ragnar oynamayı biliyormuş. Ay Ragnar diyorum ya. Hop hop fake. Hop hop fake. Ya adamın asabını bozmayacaksın. Tak. Oo dojladı.
Sen bunu daha mı iyi oynuyorsun ha? Bana oynayış fark etmez koçum. Koçum. Bak şöyle bir yapıyorum tak. Gerizekalı mal hop bay bay. Ya bu da çok kolaymış yani, benim gibi professional oyuncuya bu koymaz tak. O bombayı bırak. O silah alamaz. Aldı ya. Sen kimsin? Ne spam arkadaşlar, hepsi combo bunların. Bir tane spam'a, ay, bir tane spamı diyorum. Bir tane vuruş attıktan sonra diğerini atıyorsunuz. iki x combo. Bu gelecek ya, buradan bir vuruyorsunuz üç x combo. Buradan da tekrar bir koyduk mu sekiz x falan oluyor. O sinirlendi ablacım. Ah! Bilerek bilerek. Zaten ölecek ya zaten. Kolaylaşsın biraz daha. Üzülmesin. Desin bir ah olabilirim falan desin. Bu silah nasılmış? Bu silah anladığıma göre çok kötüymüş. Şakaydı. Silah kötü diyen. Ah! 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 Ama tecavüz. Oğlum! Seni öldüreceğim oğlum. Sana yaşama izi tanımıyorum. Tamam mı? Bekle. Seni var ya böyle bak böyle bak. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Çabuk. Ah! Her vuruş canımı acıtıyor. Lan ne yapıyorsun? Ha, tamam tamam ben, ben daha öndeyim. Tamam. Hayır. Evet. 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 Hayır. Hayır, kapı çaldı. Dikkatim dağıldı. Kesin kaybedeceğim. Buradan yukarı at. Atıl. Koş koş koş. Zıpla. Ben bir şey demedim ki. Hayır. Hayır, ölemem. Hayır. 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 <laughs> Arkadaşlar ağladığım için videoya abone olmayı ve like yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ya şaka maka bence iyiydi. Ee, böyle videoların arkadaşlar devamını gelmesini istiyorsanız e, videoya yorum atmayı, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu zamana kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.